Hepinize merabalar. Bugün G T A San Andreas P U B G oynayacağız arkadaşlar. M T A P U B G. Server'da üç yüz, genelde üç yüz elli kişi oluyor arkadaşlar.
Aynen, I P'sini açıklamaya bırakırsın.
Şöyle aynen I P'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Böyle gerçek P U B G gibi her bütün ayrıntısına kadar yapmışlar. Kıyafet falan hepsini, kutu falan açıyorsunuz.
Küçük sistemde bile kasmayacak bir oyun.
Aynen, kasmıyor. Şöyle hemen ready verelim. Atla.
Atladım. Ne ya? Ha, başka havalimanı mı?
Yo.
Tersten gelmiş. Aa,
Bak buraya hiç adam atlamıyor nedense.
bilmiyor demek.
Arkadaki evlere atlanıyor bir tane.
O benim kanka. Sen neredesin la?
Havalimanı. Sen yetişemedin mi?
Yetiştim de. Aha, biri indi.
Nereye?
Adam burada bir yerde silah arıyor. Motora bindi kaçıyor şerefsiz. Lagım çıktı. Kaçtı ya. Burada bir araba var. Ben onu nasıl vuramadım ya? Lagım çıktı.
Arkaya bindim.
<laughs>
İç kameradan baksana bir.
Bir tane al işte. Yalnız adam pusu atmış olabilir.
Orası tam neredeydi ya?
Düz git kanka.
Şu havalimanına bakalım. Bende S K S var sadece. Adam alalım zaten, ondan rahat silah çıkar. Aynen. Ama orada loot yok ki.
Biraz utanım.
Lootlanıp gideceğim o zaman.
Gir kafadan. Hiçbir şey yok, durma.
Üç.
Sen mi sıktın?
İndirdim onu. Sol yap. Sek şu bak, sek şu. Kar iki tane.
Oo. O zaman süper.
Al birini aldım, birini bırak. Onu da sen al. Mim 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 mim. Top. beş elli altı kullanmıyorum.
Sen kullanıyor musun?
Yok.
Alıyorum o zaman.
Al al, yedi altmış iki kullanıyorum. Ama atacak beni ama. Sis aldı sana. Bence burayı iyi ya. Ne diyorsun?
Gir.
<laughs> Piramidin şeyine çok benziyor. Aa, piramidin orası. Piramidin tepesine de pusabiliriz.
Çöpün ne durumda bu?
İyi iyi.
Dursun mu?
Hı hı. Bir de scope olsa çok iyi olur.
Adam var sanırım. Bence piramidin tepesine de çıkabiliriz.
Aha. Ufuk o arabayla şuranın çatısına uçak mı? Adam var, adam var, adam var.
Nerede nerede? Nerede lan?
Bak gel bana doğru.
Nerede oğlum?
Sık aşağı, sık aşağı.
Ha gördüm. İşte. Nerenin çatısına? Uçamayız ki. Bence piramidin tepesine çıkar. Alana da giriyor.
Aynen.
Girmiyor ki alana.
Yarısı gidiyor. Ucundan.
Piramit hiç girmiyor oğlum.
Aha adam orada bize bakıyor. Adam orada.
Nerede?
Sıkıyor. Düşürdü hatta beni.
Ki ağzına sıçayım, bana da sıkıyor.
<laughs> Sıkamadım ki.
Geri gel.
Kaldır kaldır.
Mal mitim mitim var mı?
Yok, enerji var.
Bas abi hepsini. Ne medkit var, ölüyorum ama.
<laughs> Senin de canın azalmış.
Adam var diyor. Dürbünümüz yok, hiçbir şeyimiz yok. Adama sıkıyoruz.
Hadi gidelim abi.
Hadi.
Arabanı çek de sıkmasın yine. <chuckles>
Aha F'ye basmışım ben.
Arabayı fırlatsak mı lan?
Arabayla piramite uçacağız şimdi. Bin. Bas şimdi, bas bas bas. İn in in.
Attım. Dur bakayım.
Adam orada değil ki.
Adama doğru gidiyor ama araba.
Bakayım. Ha, patladı.
Bir de, bir de şansı adamı öldürüyormuşuz.
Şimdi sıkı tutun.
Oğlum öleceğiz ya. Piramitte duramayız ki. İn ama abi. İn in in. İndim ben. En üstteyim lan.
O adam gelecek şimdi.
Ee, leylak gibi ortadayız.
Aha!
Leylek.
Otoparkta adam var, otoparkta. Bizim deminki yerde o adam var, deminki yerde.
Ananı. Nerede la? Allah.
Vurdum bir kere.
Ben niye göremiyorum? Ne? Neresinde? Neresi?
Minibüs, minibüs de minibüs. Minibüs de şu an kendini siper aldı minibüse.
Tamam. Tara abimi.
Mermin varsa tara.
Aha düştüm.
Gel buraya, gel buraya gel.
Yetişemiyorum. Aa, kaldır kaldır kaldır.
Öyle bir yerde duruyoruz ki.
Gelen giden görüyor bizi şu an, biliyorsun değil mi?
He.
Kitim de yok.
Kitle yok ki. İkimizin de canı az. Öyle bir kötü durumdayız ki şu an.
O adam bizi nasıl vurdu ya?
O adam nerede şu an?
Bilmiyorum. Gitme gitme ölürsün.
Minibüsün arkasında hala.
Ha, ben cam basıyorum şu an kendime. Ben şuraya pusu atacağım. Alan nere verdi? Oo, maşallah.
Oo. Alanı çok iyi yere vermiş.
Ben buraya yatayım da canım olsun.
Aha. Bize mi sıkıyorlar?
Ne oldu? Yo.
Sen mi sıkıyorsun?
Yo. Uçuyorum. Benim canım çok az Eren. Allah.
<laughs> Aşağı in aşağı.
Allah. Allah. Onu düşersem öleceğim. Mal mısın?
Enerjin yok mu?
Bastım ikisini de. İki tane vardı.
Ben de basıyorum.
<chuckles> Alamaz oğlum ya. Kimi alıyor? Hayırdır?
Skopumuz olsa orada alırdım da ben adamı.
Arabayı tarasaydık patlardı araba. Oğlum burada savaş çıkmış Eren.
Aha, drop indi şeye.
Ne? Lan lan lan.
Adam mı var?
Bana sıkmıyorlar da bilmiyorum.
Level iki çanta. Aha buranın üstüne çıkalım.
Abi bu Camaro'yu
Buranın üstüne çık çık çık.
Camaro'yu kimse buraya bile bile koymaz. Ben buraya çıkıyorum. Direkt yere yatacağım. Direkt. Aha adam ölmüş burada.
Adam varsa indir. Oho iki tane adam.
Ne?
Red dot'ı var.
Oo Eren bunlar sağlam adamlar. Bunlar sağlam adamlar.
Lan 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 geldi.
sekiz x buldum.
sekiz x mi buldun?
Ha. First hand kit de buldum. Med kit de buldum. M yirmi dört.
Oba. O zaman sen buradan rahat alırsın yüz tane adam.
Holo var. Holo gel.
Aha.
Bize sıkmıyorlar. Sakin ol. Sakin ol. üç tane şeyim var Eren.
Oğlum.
Sakin ol.
Şunu taktım. Fullledim şu an.
Al Eren baba şunu.
Neyi? Ha, first kit. İki tane atmışım. Bir tanesini sana vereyim mi?
Ver.
Al, verdim.
Tamam. Ben bir painkiller basıyorum.
Bu nereden tarıyor ya?
Alan gelsin. Alan gelsin. Sıkıntı yok.
Aha gördüm adamı.
Nerede?
Araba, arabanın oradalar. Bir adam var şeyin orada.
Tamam M yirmi dört var.
Allah!
Lan bir şey olmaz. Ölmeyiz lan. Bayağı götürüyormuş ben.
Aha adamı gördüm.
Nerede? Ben de gördüm.
Aldım onu. First kit, first kit.
Boş alana doğru koş. Medkit basıyorum ben. Ölüyorum Eren. Eren öldüm.
Bas. Nasıl ya?
Kaldır.
Ben de ölüyorum şu an.
Sen yetişirsin.
Gittik abi ya.
Sen yetişirsin.
Başka kitim yok ki. Nasıl bari şey yapacağım?
Bende medkit var, seni kaldırırım. Koş alana koş. Koşma, öldüm ben. <laughs>
Sen zaten daha kalkamazsın da.
Sen git kurtar kendini. Gel benim lootumu al ama. Sana doğru geliyorum ben şu an.
Yok gitmedim.
Bok yoluna öldük. Aha gitmeyin aha. Seni izliyorum ben şu an. Git alana gir alana.
Hadi medkit. Medkit yok ki. Aha adamı gördüm.
Tamam kaç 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 kaç.
Şunlarda medkit var mı? Medkit var. Dört tane.
Alana gir alana gir. Daha da daha da.
Daha sıkıyor.
Daha da daha da. Sakin ol daha da. Bas.
Yok gittim, o gelene kadar gidecek benim.
Yetişir yetişir.
Son anda var ya.
Son anda. Son anda. Git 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 sen öleceksin bak. Koş. Raşla adama raşla. Vur vur vur.
Evet arkadaşlar, üçüncü olduk. Evet arkadaşlar, daha çok M T A P U B G için abone olup like atabilirsiniz. Sunucu tanıtımlarımız devam edecektir. Görüşmek üzere, bay bay.